Abi Faik gelmiş, alayım mı?
Al al.
Abi selamlar, saygılar, hürmetler. Afiyet bal şeker olsun Burak abim.
Ne yaptın anlat.
Abi taksicinin kardeşi kıvama geldi. Müsaaden olursa salacağım birilerinin üzerine.
O kadar kıvama geldi diyorsun ha? Güzel. Kime salacaksın? Kim var aklında?
Abi işine karışmak haddim değil ama...
Hadi. Ha.
Kumarcı Şevket.
Galibin Şevket.
Bizim oralara sık gelir gider abi. Eli boş gelir, dolu gider abi.
Güzel. Güzel fikir. Şevket olur. Şevket'e sal. Ama görünme. İhale Ali Rıza'ya kalsın.
Emrin olur Burak abim.
Tamam. Uzatma hadi git. Al al. Al şunu da al. Al. Al vitaminden biraz.